G ve K sırasıyla ABD ve B üssü, C üssü, D üssü üçgenlerin ağırlık merkezleridir. AC 36 santim, AA üssü 9 santim. Yukarıdaki verilere göre G ile K noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar şu AC'yi kaç vermiş? 36 santim. Neyi biliyoruz biz? Dikdörtgende bu köşegeni çizdiğiniz zaman köşegenler birbirini ortalar. Yani DB'yi ne yapacak? Ortalayacak. Peki G noktası ağırlık merkezi. O zaman bu çizdiğim vatandaş ABD'nin kenar ortaya olduğu için mecburen nereden geçecek? Ağırlık merkezinden. Ne dedik? Köşegenler birbirini ortalar dedik. Doğru mu? O zaman AC 36 ise bura kaç olacak? 18. Burada 18. Şimdi ağırlık merkezinin özelliğini hatırlıyorsunuz. 1'e 2 oranında parçalıyordu. 18'i 1'e 2 oranında parçalarsak ne olur arkadaşlar? 6'ya 12. Demek ki burası kaç? 6. Burada 12'ymiş. Devam edelim şimdi. AC'ye olanların aynısı A üssü C üssüne de olur. Doğru mu? Yine ağırlık merkezi olan K'den geçer. Yine 18 18 böler ve 1'e 2 oranından burası 6. Burada kaç gelir? 12. Şimdi ne yapalım bakalım, şu yukarıdan aşağıya bir dik sallayalım mı? Tam nereye inecek bu dik? Şuraya doğru mu? Ha, şurası 12 santimse yukarıdaki parça bakın şurası 12 santimse o zaman burada 12 olacak. Buraya ne kalacak? 6. Şimdi şurası 9 ise hop bu vatandaş da kaç olacak? 9. Dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Soru bitti. Taban 12. Yükseklik 9. O zaman 9, 12, 15. Cevabımız C şıkkı. Şekildeki küpte K ve L noktaları kenarların orta noktalarıdır. KL kök 6 santim, bizden küpün bir kenar uzunluğunu istiyor. Şimdi ne diyelim şuralara? XX diyelim mi? Dolayısıyla burada XX. Dolayısıyla burada ne olacak? 2x. Hemen şu K noktasından aşağıya ne yapıyorum arkadaşlar? Bir dikme sallıyorum. Dolayısıyla o da ne yapacak? XX bölecek. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? KL uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz. Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Pisagor oluşturacağız. Size ne diyorduk hep geometri sorularını çözerken? Size uzunluk sorarsa %99 orada Pisagor uygulayacaksınız. Ha, bazen nadiren de ne yapıyorduk arkadaşlar? Benzerlik uyguluyorduk. Doğru mu? Ama çoğunlukla ne yapıyoruz hep biz? Pisagor'la işi hallediyoruz. O zaman KL'yi bulmak için orada bir dik üçgen oluşturmam lazım. Ne yaptım? K'den aşağı bir dik geldim. Burası 2x. Bakın şunu şöyle çizersem köşe kaç dereceydi? 90 değil mi? X, x burası da x kök 2 olur mu? Biraz önce ne dedim? Tepeden aşağı bir dik sallayalım dedim. Doğru mu? Ha, o zaman burası da kaç derece? 90 derece. Artık şuradaki dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Pisagor yazarız. Soru biter. 2x'in karesi 4x kare artı x kök 2'nin karesi 2x kare. Toplarsak KL'nin karesi yani kök 6'nın karesi 6. 6x kare 6'dan x kaç geldi? 1 mi? Küpün bir kenarı 2x'ti yalnız, dikkat. O zaman aradığımız cevap 2D şıkkı.
Şekilde bir kenarı 12 santim olan tahta bir küpten hacminin 1/36'sı kadar bir kare prizma çıkarılıyor. Bizden BCX'i istiyor. Şimdi bakın bu bir kare prizmaymış. O zaman burası x ise burası da ne olacak arkadaşlar? X olacak, doğru mu? O zaman bakın şu çıkardığımız kare prizma şöyle arkadan da gösterirsek şöyle bir şey olacak. Hemen hacmini hesaplayalım. Neydi hacmini arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik. Yükseklik dediğimiz yani şuradaki bir kenarı olacak, doğru mu? Ha, o da 12. İşte bu vatandaş neye eşitmiş arkadaşlar? Küpün hacminin 1/36'sına. Küpün hacmi neydi? A küptü, doğru mu? Yani 12 çarpı 12 çarpı 12. Bölü ne diyeceğim? 36'sı. Bakın şu 12'lerden birisi gitti. Sadeleştir 12'ye 1, 12'ye 3, sadeleştir 4 mü? Ha bakın x kare 4'ten x eşittir 2. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki şekil 6 tane özdeş birim küpten oluşmuştur. Buna göre AB kaç birimdir diye soruluyor bize. Ne yapacağız arkadaşlar? Gene bir uzunluk sorduğuna göre Pisagor oluşturacağız, doğru mu? Allah'tan bunlar küp ki köşelerinin 90 derece olduğunu biliyorum. İşimiz kolay. Bakın şurası kaç birim arkadaşlar? 1 birim. Birim küpler olunca ne oluyordu? Bir kenar uzunluğu 1 birim, doğru mu? Peki şurası kaç birim? 3 birim. O zaman gelir ben şunların şöyle uçlarını birleştirirsem bakın şöyle üst taraftan. Ne olacak arkadaşlar? Burası 1, burası 3. Pisagor yazarsam bura kaç gelecek? Kök 10. Şimdi benim bulduğum yer yalnız arkadaşlar üstteki şerit kök 10. Peki benden ne istiyor? Alttakini. Altta ne var bakın? Bir birim aşağıya ineceğim ve şöyle köşeye doğru çizeceğim. Yani şöyle göstermek gerekirse benim bulduğum kök 10 şu yukarıdaki vatandaş. Bir birim aşağı iniyorum. Şu maviyle gösterdiğim yer. İşte benden istenilen burası A, burası B. Benden istenilen yerse bu arkadaş. Şurası malumunuz 90 derece. Hemen Pisagor'umuzu yazarsak arkadaşlar 11 yani kök 11, cevabımız C şıkkı. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında FP PE'ye eşit. 6'yı 4'ü 8'i vermiş. A noktasından çıkan bir karınca prizma yüzeyi üzerinden P noktasına gidecektir. Buna göre karıncanın alacağı yol en az kaç santimdir diye soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar bu tip soruları çözerken yapacağınız şey şu. Önce karıncaya bir güzergah çizeceksiniz. Nasıl gidebilir? Mesela bizim karınca buradan çıkar yola, atıyorum yukarıya doğru gider FK'ya doğru. Sonra buradan da P'ye doğru gidebilir. Doğru mu? Bu bir güzergahtır. Tabii şurası nerede? FK'nın ortasında mı? K'ye mi yakın? F'ye mi yakın? Bilmiyorum. Şu an bir güzergah çizdim. Böyle olabilir. Veya şöyle de olabilir bakın. Şöyle bir ihtimal de var. Buradan çıkar şöyle yandan BF'ye gelir. Buradan da P'ye gidebilir. Doğru mu? Bu da başka bir ihtimal. Hocam başka türlü gidemez mi? Mesela zeminden. Öyle de gidebilir. Bakın şöyle aşağıya doğru onu da yeşille göstereyim.
Şöyle aşağıdan yola çıkar, karşı kenara varır. Sonra buradan da yukarıya doğru tırmanır. Fakat farkındaysanız bu yeşille çizdiğim mavi ile kırmızıdan garanti daha uzun gelecektir. Neden? Mavi ile kırmızı güzergahlara dikkat ederseniz P'ye doğru bir devamlılık var. Yani yukarıya doğru bir devamlılık var. Fakat yeşille çizdiğimde önce tabanda bayağı bir yürüyor, sonra yukarı doğru çıkıyor. Yani önce ne yapıyor arkadaşlar? Dümdüz bir hareket yapıyor tabanda, sonra yukarı doğru çıkıyor. Fakat mavi ile kırmızıya bakın. Devamlı yukarıya doğru bir hareket var. Mesela A'dan FK'ya nasıl gidiyor? Yukarıya doğru gidiyor. Aynı şekilde A'dan BF'ye doğru ne yapıyor? Yukarıya doğru. Oradan da ne yapıyor? P'ye doğru yukarıya doğru. Yani dolayısıyla yönde bir yukarılık olduğu için onların kısa gelme ihtimali daha yüksek. Dolayısıyla yeşili ben en sona bırakıyorum. Ki onu kullanmama bile gerek kalmayacaktır büyük ihtimalle. Çünkü onun daha uzun geleceğinin yorumunu size gösterdim. O zaman aradığımız cevap ya kırmızı güzergahta ya da mavi güzergahta. Şimdi buradan sonra pek yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu deneyeceksiniz. Birkaç tane soru çözdükten sonra hangisinin daha kısa geleceğini belki kestirebilirsiniz. Ya da zihinden işlemle hemen de bulabilirsiniz ama bu tip soruları çözerken ilk birkaç tanesinde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzergahları belirledikten sonra tek tek hesaplayacaksınız. Şimdi kırmızıdan başlayalım. Kırmızı güzergahta ne olacak? A, B, F, K yüzeyi bize lazım olacak. Bir de B, C, E, F yüzeyi bize lazım olacak. O zaman bu iki yüzeyi yan yana açacağım. Açacağım ama yan yana açacağım. Hocam diğer yüzeyler, onlara gerek yok. Çünkü kırmızı yüzey için bana A, B, F, K ile B, C, E, F yeterli olacaktır. Hadi açalım. Önce şuraya kimi çiziyorum? A, B, F, K'yı çiziyorum. Sonra şu bakın F, E, C, P var ya, onu şöyle yanına doğru açıyorum. Dümdüz hale getiriyorum. İşte burada. Burası C. Burada E. Bizim karınca A'dan F, E'nin ortasına gidecek. İşte buraya. O zaman yolunun en kısa olabilmesi için hop böyle dümdüz gitmesi lazım. Ha, şu köşenin 90 olduğunu biliyorum. O zaman Pisagor yaparsam artık AP'yi rahatlıkla hesaplarım. Uzunluklara bakalım. BC 8. O zaman buralar 4 4. AB 6. O zaman burası da 6. Burası da 4. Ha, görüyorsunuz. Pisagor'u artık gönül rahatlığıyla yapabilirim. 10'un karesi 100. 4'ün karesi 16. O da ne yapar? Kök 116. Var mı şıklarda zaten? Ha, yokmuş. O zaman demek ki arkadaşlar mavi güzergah sorumuzun cevabı. Hemen mavi güzergaha bakalım arkadaşlar. O nasıl olacak? Gene şu bana lazım olan A, B, F, K'yı çiziyorum. Şimdi dikkat edin. Bana K, F, E, L de lazım. O zaman bu yüzeyi de ne yapayım? Şöyle havaya doğru kaldıralım. Bununla doğrusal olacak şekilde, daha doğrusu düzlemsel olacak şekilde.
Nereye gidecekti bizim karınca? P'ye. P nerede? EF'nin ortasında. Peki yolun en kısa olmasını istiyorsam ne yapacağım? Dümdüz çizeceğim, doğru mu? Çizdik. Hemen bakalım. Şurası kaçtı? 6. Pekala. Şurası AK kaç arkadaşlar? 4. Dolayısıyla BF de 4. Peki şu FE 8'di. FP kaç oluyordu? 4. Ha, bu da diğer güzergah. Ha, bakın bu güzel oldu. Şurası kaç? 8 oldu. Burası 6 değil mi? 6, 8, 10. 10 dediğimiz şey ne? Kök 100. Yukarıdaki ne? Kök 116. Hakikaten bakın daha kısa geldi. Demek ki alabileceği en kısa yol 10 santim. Cevabımız da C şıkkı gelecektir. Gördüğünüz gibi birazcık çözümü eziyet. Fakat taktiği kavradıktan sonra bunları zihninizden hemen pıtır pıtır yapabileceksiniz. Sadece şöyle 3-4 tane soru çözmeniz lazım. Birkaç tane güzergah belirleyip şekli açacağınız. Bunu yaptıktan sonra zihniniz alışacak. Çok basit bir şekilde ne yapacaksınız arkadaşlar? Soruyu çözeceksiniz. Ama bu açılım muhabbetine dikkat edin. Burayı iyi kavrayın. Evet, ne dedik? Cevabımız C şıkkı. Şekilde bir küpün açılımı verilmiş. Diyor ki açık halde, yani bu vaziyetteyken en uzak iki nokta arasındaki uzaklık x birim. Kapalı halde en uzak iki nokta arasındaki uzaklık da y birim. Buna göre x bölü y oranı kaçtır demiş. Şimdi kapalı haldeki en uzak iki nokta çok basit. Hemen onu hızlıca yapalım. Ne demiştik arkadaşlar? Bir prizmada en uzak iki nokta cisim köşegeniydi, doğru mu? Yani şu alttan başlayıp karşı üst köşeye giden köşegen neydi arkadaşlar? Cisim köşegeni en uzak 2 nokta 7. Peki küpte neydi arkadaşlar? En uzak iki nokta arası uzaklık. Yani bu cisim köşegeni uzunluğu A kök 3'tü, doğru mu? O zaman y'nin cevabı A kök 3. Hemen yazalım. Gelelim. Burada açık haldeki en uzak iki nokta arası uzaklığı bulalım. Şimdi şöyle alternatiflerim var. Birisi ya şu vatandaş ya da şu vatandaş gibi. İkisinden birisi en uzak. Ne yapacağız? Deneyeceğiz. Hadi deneyelim. Ben ne dedim arkadaşlar şu şey için, y için A kök 3 dedim. Yani bir kenarına A aldım. O zaman şuraları da A'ları yazalım. A, A, A yazarsam 3A, 3A. Ha, burası ne oldu? 3A kök 2 oldu. Peki gelelim şuraya. Burası 2A, şurası da 4A değil mi? Şurada Pisagor yazarsak ne oluyor? Bu da 2A, 4A, 2A kök 5 oldu. Hangisi daha uzak arkadaşlar? Yani daha büyük. Karesini alın şunun 20A kare. Bununkini alın 18A kare. Bu daha uzak, doğru mu? O zaman bunun da cevabı neymiş? 2A kök 5. Gerisi 4 işlem. Sadeleştirelim. Var mı şıklarda böyle bir şey? Yok. Şu yavruyu içeri atarsak kök 20 mi olur? Kök 20 bölü kök 3. O var mı? Yok. Ama onu tek bir kök altında yazarsak kök 20 bölü 3. Yani aradığımız cevap A şıkkı.
Bir kenarı 6 santim olan tahta küpten DC, BC 2 santim olacak şekilde bir dikdörtgenler prizması çıkarılmasıyla aşağıdaki şekil oluşmuştur. Buna göre kalan cismin yüzey alanını istiyor bizden. Şimdi bir kenarı 6 santimmiş, doğru mu? O zaman şuraya 6 yazalım. Normalde bu şekil tam olsaydı arkadaşlar bir tane yüzeyinin alanı 36 olacaktı, doğru mu? Kare olduğu için. Küp ya bu. 6 tane 36'dan tüm alanı kaç geldi? 216 gelecekti. Eğer şekil tam olsaydı. Fakat ne yapıyorum? Şuradan bir parça çıkartıyorum. O zaman gidenler gelenler var. Onun hesabını yapmam lazım. Hadi yapalım. Mesela şu ön yüzey çıkartınca gitti. Ama bir şey fark etmedi. Niye? Çünkü bunun aynısından şu arka yüzeyde oluştu, görüyor musunuz? Yani ön taraftaki alan gitti ama aynısından arkada geldi. Dolayısıyla hiçbir şey fark etmedi. Güzel. Burada bir eklenecek, çıkarılacak bir şey yok. Buraya bakalım. Bu parça gitti çıkartınca ama bir zararı yok ki. Aynısından aşağıda geldi. Dolayısıyla gene bir sıkıntı yok. Hala alanımız 216 olarak duruyor. Şuraya bakalım. Buradaki parçayı çıkarttım gitti. Bakın karşısına destekleyen bir şey gelmedi. Hatta karşısındaki parça da gitti. O zaman eksi diyorum. Şu iki parça gitti. Hemen orayı hesaplayalım. Nasıl hesaplayacağız? Şunları 2 2 vermişti, doğru mu? O zaman buraya ne kaldı? 4 kaldı. 4 kere 2 8 burası. O zaman burada 8. O zaman 8 8 16'yı çıkartırsak oluşan bu yeni şeklin alanı 200 santimetre kare. Yani cevabımız A şıkkı. Ayrıt uzunluğu 3 birim olan tahta küpten yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi bir prizma çıkarılmıştır. Buna göre küpün yüzey alanı kaç birim kare değişir diye sormuş bize. Neler gitti neler geldi ona bakacağız. Bizden toplam yüzey alanını istemiyor. Giden gelen hesabını soruyor. Şimdi şu ön tarafta arkadaşlar eskiden şöyle bir dikdörtgen vardı, doğru mu? Ben bu vatandaşı çıkartınca bu dikdörtgenle beraber bu öndeki kırmızılık gitti. Ama bir şey fark etmedi. Çünkü aynısından şu arkada da geldi. Dolayısıyla gelen giden birbirine eşit olduğu için bir sıkıntı yok. Güzel. Şu yandaki arkadaş ben çıkartınca eksildi gitti. Karşısına bakıyorum. Karşısına destekleyen bir şey gelmedi. Bilakis karşısındaki de gitti. O zaman bunun bir kenarı 1. Doğru mu? Ayrıt uzunluğu 3 ise şunlar demek ki 1 1. O zaman bunun bir kenarı 1 ise buradaki alan kaç? 1. 1 de karşısından gitti. 1 1 2 gitti. O zaman alanda bir 2 birim kare azalma oldu. Ne yaptım? Eksi 2 yazdım. Pekala. Başka? Şu vatandaş eskiden yoktu değil mi arkadaşlar?
Normalde ben bunu buraya geri yerleştirirsem bu parçayı, burası ne olacak arkadaşlar? İçeride kalacak. İçeride kaldığı için de yüzey alan hesabına eklenmeyecek. Ama ben bu arkadaşı çıkartınca karşıma böyle bir alan geldi. Dolayısıyla yüzey alanında bir artış oldu. Ne kadarlık bir artış oldu? Şurası 1, burası 3. 3 kere 1 3. 3 birim karelik bir artış oldu. Doğru mu? Peki aynısından şu tavanda da var, görüyorsunuz değil mi? Daha doğrusu göremiyorsunuz ama biliyorsunuz. O zaman bir artı 3 birimde ne olacak arkadaşlar? Yukarıdan geldi. Hocam şurası, orayı ne yapmıştık? İlk onu denemiştik değil mi? Şu öndeki kırmızı alan gitti. Ona karşılık bu geldi demiştik. Dolayısıyla orada bir artış yok. O zaman 3, 3, 6 arttı, 2 azaldı. Demek ki artı 4 birim kare, yani alanı 4 birim kare arttı. Cevabımız E şıkkı. Şekildeki küpte diklikleri vermiş. FH, M birim, AK, N birim olmak üzere ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi burada arkadaşlar bir aldanma var. Göz aldanması. Ona dikkat etmek için, dikkat çekmek için daha doğrusu sorulmuş bir soru. Şimdi şeklimiz bir küp. Ben biliyorum ki küpü normalde böyle elime aldığım zaman arkadaşlar şu F noktası ile A noktası alt altadır. Peki şu EB ne arkadaşlar? Cisim köşegeni. Peki bu cisim köşegeni nedir? Küpün tam ortasından geçen bir çizgidir. Dolayısıyla F köşesinin bu çizgiye, bu EB köşegeni olan uzaklığıyla A köşesinin bu EB köşegeni olan uzaklıkları birbirine eşittir arkadaşlar. Evinizde bir küp varsa arkadaşlar ona bakarak bunu hayal etmeye çalışın. Çünkü bu çizime göre sanki NM'den daha büyük gibi gözüküyor ama öyle bir şey yok. Farkındaysanız burada perspektif yapılmış. Böyle küpü algılayabilmemiz için çaprazlama çizilmiş. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Bazı ayarlar bozulabiliyor. Mesela ne gibi? Şurası da 90 derece normalde değil mi? Ama baktığınız zaman sanki burası 90 derece değil de işte 60 derece, 40 derece gibi gözüküyor dar açı şeklinde. Aynı şekilde bakın burası da normalde şu aşağısı kaç derece? 90 derece. Ama bakınca sanki buradan burası geniş açıymış gibi gözüküyor. Onun için burada şekilden ziyade bizim zihnimizdeki küpü canlandırıp bu köşelerin o köşegen olan uzaklıkların eşit olduğunu görmek lazım. Dolayısıyla birinci madde yanlış, ikinci madde doğru. Üçüncü maddeye bakalım arkadaşlar. M ile N'nin toplamı EB'ye eşittir demiş. Ha, böyle bir şey yok, doğru mu arkadaşlar? Şu EB'ni arkadaşlar bizim cisim köşegenimiz. Bunlarsa ona inen dikmeler. Dolayısıyla bu ikisinin toplamının cisim köşegenine eşit olduğuna dair bir bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla bu arkadaş da gitti. Aradığımız cevap yalnız 2 B şıkkı.
Şekil 1'deki dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta parçası PLMR ve KPRN noktalarından geçen şekilde bir düzlemle kesilerek kesilen parçalar atıldığında şekil 2 oluşuyor. Ha, bir tane ev yapılmış değil mi? Neyi soruyor? Bu K, L, M, N, P, R orta noktalarmış. Buna göre şekil 1'deki cismin hacminin şekil 2'deki cismin hacmine oranını soruyor. Şimdi bana bir oran soruyor. Hiçbir uzunluk var mı? Yok. O zaman ne yapalım? Kendim keyfi değer verebilirim. Şuralara 1, 1 diyelim. Şuralara da 1, 1 diyelim. O zaman ne oldu? Bakın bu vatandaşın hacmi çıktı. Taban alanı 1 çarpı 1'den 1. Yükseklikte 2. Yani onun hacmi 1 çarpı 1 çarpı 2. Bölü. Şimdi alttaki yani şekil 2'deki cismin hacmine bakalım. Onda ne yapalım arkadaşlar? Ayrı ayrı iki cisim gibi ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Ne geliyor önceki şu vatandaş? Şuralar 1, 1, 1 doğru mu? O zaman buradaki hacmimiz yani şu aşağıdaki prizmanın hacmi taban alanı 1 çarpı 1 yükseklikte 1 yani 1 çarpı 1 çarpı 1. Artı şimdi yukarıdaki vatandaşın hacmine bakalım. Yukarıdaki vatandaşın hacmini nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi bakın şöyle bir şey yapabilirim ben, doğru mu? Şurası kaç? 1. Hop şuradan aşağıya bir dikme gelirsem o zaman ben bu üçgenin alanını bulabilirim. Peki bu dikmenin uzunluğunu biliyor muyum? Biliyorum bakın eskiden şu şöyleydi ya. Buraya 1 demiştik. Ha, dolayısıyla burada ne olacak? 1. O zaman buradaki taban alanı yani şu üçgenin alanı 1 çarpı 1 bölü 2. Çarpı bir de yükseklik lazım. Yükseklik burası değil mi? O da 1. Neydi arkadaşlar bütün prizmaların hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik. Yukarıdaki üçgen prizma taban alanı üçgenin alanı. Tabanı 1, yüksekliği 1, 1 çarpı 1 bölü 2. Çarpı yükseklik de zaten 1. Artık gerisi 4 işlem. Yukarısına 2. Aşağısına 1 artı 1 bölü 2. Ne yapar bu da arkadaşlar? 3 bölü 2 ters çevir çarp 4 bölü 3 mü yapar? Yani aradığımız cevap B şıkkı.